Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü anlatacağımız konu kosinüs kavramı hakkında olacaktır. Bundan önceki videolarımızda farkındaysanız videomuzda sinüs kavramından bahsetmiştik. Bu dersimizde de kosinüs kavramından bahsedeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üçgen çizdik. Öncelikle arkadaşlar bu kutucuk içine aldığım bölge, bölüm önemli. Neden önemli? Kosinüs kavramını basit bir şekilde arkadaşlar anlatıyor. Burada dik üçgenimiz var, alfa açımız var, beta açımız var, A kenarımız var, B kenarımız var, bir de C kenarımız var arkadaşlar. Burada kosinüs alfa, alfa burada oluyor, beta burada oluyor. Kosinüs alfaya göre, alfa açısına göre B bölü C arkadaşlar oranı, kosinüs beta'ya göre de A bölü C oranı vardır. Yani burada otuz derecenin kosinüsü B bölü C'dir. Beta açısının kosinüs ifadesi de A bölü C'dir arkadaşlar. Bu kutucuk içinde olan arkadaşlar yazdıklarım önemlidir. Burada üçgen çizdik arkadaşlar. C'ye iki dedik. Burada dik üçgen var. Alfaya otuz derece dedik. Beta'ya altmış derece dedik. Birinci örnek için çizdim arkadaşlar bunu. A bilinmiyor dedik. B bilinmiyor dedik. Gördüğünüz gibi. Örnek bir diyoruz. Alfamız otuz derece. Betamız altmış derece. C kenarımız iki arkadaşlar. A'yı bilmiyoruz. B'yi bilmiyoruz. Burada A'yı bulmak için C çarpı kosinüs altmış diyoruz arkadaşlar. Kosinüs altmış neydi? sıfır nokta beşti. Bu da ne oluyor arkadaşlar? iki çarpı sıfır nokta beş yapar. Eşitliğinde bir olur arkadaşlar. Yani A kenarımız bir olur. B eşitliğine gelelim arkadaşlar. B'yi nasıl buluyoruz? C'yi biliyoruz tabi. C çarpı kosinüs otuz arkadaşlar. Bizim kosinüs otuzumuz neydi? sıfır nokta sekiz yüz altmış altı idi. Dolayısıyla iki çarpı sıfır nokta sekiz yüz altmış altının sonucu bize buradaki arkadaşlar B'yi bulur. B değerimiz bir nokta yedi yüz otuz iki arkadaşlar. Hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Örnek ikiye gelelim. Örnek iki arkadaşlar gene bu üçgenle alakalı ama farklı şekillerde soru soruyorum. A'yı biliyoruz arkadaşlar. Burada A'yı bir verdik. C'yi bilmiyoruz. Yani böyle durumlarda A verildiği zaman, C sorulduğu zaman buradaki formülümüz şu arkadaşlar. C eşittir A bölü kosinüs beta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
C eşittir A bölü kosinüs beta. Arkadaşlar bizim kosinüs betamız neydi? Bizim betamız altmış derecede. Kosinüs arkadaşlar altmış. Gördüğünüz gibi. Beta'nın yani kosinüs ifadesi sıfır nokta beş arkadaşlar. Dolayısıyla ne oluyor? bir bölü sıfır nokta beş oluyor. Bunun da sonucu arkadaşlar iki çıkıyor. Burada C kenarımız iki oluyor arkadaşlar. Bu soruyu bir de farklı bir şekilde soralım. Örnek üç dedik arkadaşlar. B'yi biliyoruz. bir nokta yedi yüz otuz iki. C'yi bilmiyoruz. Burada da C'yi bulmuştuk. Burada da C'yi bulmuştuk arkadaşlar. Farkındaysanız. Burada B bölü kosinüs alfa dedik arkadaşlar. C eşitliğinde yani C'yi bulmak için B kenarını kosinüs alfa ile alfanın kosinüs ifadesiyle arkadaşlar bölüyoruz. Ne oluyor bu arkadaşlar? C eşittir bir nokta yedi yüz otuz iki bölü sıfır nokta sekiz yüz altmış altıdır. Bunun da sonucu olarak sonuç ikidir arkadaşlar. Bu konu bazı arkadaşlar için çok karışık gelmektedir. Ancak arkadaşlar burada dik üçgenlerde birbirleriyle aralarındaki mesafeleri bulmak için aslında bizim iş hayatında da mutlaka karşımıza çıkabilir. Daha önceki videolarımızda bunun bizim karşımıza çıkabileceğini arkadaşlar anlatmıştık. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı günler.